Harika. İşte yeni havuz açılışı. Hadi oraya gizlice girebiliriz. Yaşasın. Gardırop değişikliği. <laughs> Takım elbiseli kızları sevin. Hadi zıpla. Sevimli küçük deniz kızı kuyruklarımız ne kadar da güzel. Julie'nin gözüne bir şey çarpar. Vay, şu ikramlara bak. Hadi gidip biraz alalım. İşte gidiyorlar. İşte bu. Ne kadar da güzel bir masa örtüsü. <laughs> Julie keklerden yiyor. Harika. Mary de bir kutu kolayla şekerlerden yiyor. Mükemmel. Hmm. Vay be, o pasta harika görünüyor. Biraz ağır sanki. <laughs> Kim demiş bir tabak ve çatala ihtiyaç var diye. Hadi gömülün. Çok iyi. Aa, bir sorunumuz olabilir kızlar. Hey, ne yapıyorsunuz? Durun bakalım, gitmek yok. Siz ikiniz hapse gidiyorsunuz. Wow, dersinizi alma zamanı kızlar. Siz kızlar uslu dursanız iyi olur. Ayrıca kurallara uysanız da iyi olur. Hey, yüz dolarlık banknot mu? Bu taraf lütfen. Sanırım hapiste bile para konuşuyor. <laughs> Güzel kasaymış. Orada ne saklıyorsun? Ödüller, Twix, Kit Kat ve M and M'ler. Bütün her şey. <laughs> Mary'nin gözleri senin üstünde kızım. Evet ama her neyse ilgilenmiyorum. Yatma vakti. İyi geceler. <laughs> Bayan Julie yatmaya hazır değil. Küçük bir olta mı? Hmm, ne yapıyorsun? Aha, düşündüğüm gibi. Kasaya girmeye çalışıyor. İşte açtın. Yaşasın. Tekrar denesen iyi olur. Ah hayır, yanlış hedef. Mary'nin uyku maskesini alıyorsun. Aa! Ah hey! Şimdi de kuyruğu mu? Kesin olan şu ki bir şeye sahipsin. Onu çekme zamanı. <laughs> Aa, debelenmenin faydası yok kızım, seni yakaladı. Yoksa o mu yakalandı? Mary'nin bir fikri var. <laughs> Çok akıllıca. Bu kesinlikle güvenliği uyandıracak. <laughs> Olamaz. Neler oluyor? Hey! Ben mışıl mışıl uyuyordum. Bunu sen kazanmadın sarışın. <laughs> Julie çok sıkılmış görünüyor. Ve Mary parasını sayıyor. <laughs> Şimdi ne olacak? Çok havalı. Bir uzaktan kumanda mı? Bu ne için? Wow, bu geçitin nereye gittiğini merak ediyorum. Hadi bakalım. Hey yo, çok iyi. Seni şanslı kız. Kendi havuzun var. Gerçekten bir hapishane gibi hissetmiyorsundur. <laughs> Wow, çok havalı. Evet sarışın, sende de var mı diye kontrol et. Eminim yapabilirsin. İlk adım yatağı kenara çek. Şimdi onu aç. Ne kadar heyecan verici. Geçitin nereye gideceğini merak mı ediyorsun? Atla! Aa, bu pek iyi görünmüyor. Çöpün içine düştün. Zavallı kız. Selam. Vay, gördüğüm en güzel kızla eşleştin. Ve buluşma bugün mü? Hadi hazırlanalım. Gerçek bir beyefendi. O buna bayılacak Mark. İşte burada. Ah, o çok güzel. Ah, Kerry. O da çocuk için burada. Kate'i normal düzenli bir kıza dönüştürüyor. Çok üzücü. Zengin bir deniz kızı kraliçesi değil misiniz? Hayır ama kim olduğunu biliyor musun? Pekala, siz iki muhabbet kuşu, iyi eğlenceler. Hey siz ikiniz, neyi bekliyorsunuz? Vay canına, bunun için beklemeye değer. Ve Kate için standart donutlar. Aa, teşekkürler. Çok lezzetli görünüyorlar. Ama Kerry'nin pastası kadar güzel olmadığına eminim. Afiyet olsun kızlar. Mm, mm, mm. Marky, ne haber dostum? Aa, deniz kızları bu yemeği görünce şok oldular. Yemin ederim bu onların eniştesi gibi. Kate, düşün. Dahice. Kate değiş tokuş yapıyor. Güvendesin balık. Eniştemizi kurtardık. Aman korkarım Mark'ın balığının farkına varmaması mümkün değil. Çünkü bu balık değil.
Ha! Şefin bu karışıklığın ne olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Zavallı Jess. Hadi ama. Doktor Kate, ilk deniz kızı doktoru. Kalp masajına başlayın. Onu kaybediyoruz. Hızlı. Suya ihtiyacı var. Kesinlikle. Püskürt. Mark bağırış çağrışa devam ettiği esnada kızlar balığı başarıyla canlandırıyor. Bu başka bir şey. Az önce ne oldu? Aa! Aa! Şey... Yo, deniz kızı Kate, uyanma vakti. Yapılacak çok önemli işleri var. Ne gibi acaba? Bak. Gerçek bacaklar almak gibi mi? Kate hayatı boyunca bunu bekledi. Bu özel gün için hazırlanmalıyız. Hadi kurut. Vay! Vay Kate, harika görünüyorsun. Şu saçını hmm. toparla ve artık gidelim derim. Hadi. Evet, evet, evet. Muhteşem. Kerry, çok fazla uyuyakalmışsın. Ah evet. Bugün senin de bacak günün. Pekala, pekala. Hmm. Bekle. Banyoda olmaz. Ah tanrım. Çocuklar bunu evde denemeyin. Ama hey, en azından saçları kuru. Görünüşünün biraz düzelmeye ihtiyacı olduğunu biliyorsun. Ah pekala. Vay canına. İnanılmaz güzel görünüyorsun. İyi ve kötü deniz kızının mücadelesine hepiniz hoş geldiniz. Ah tanrım. Kate, sana bir atıştırmalık almalıyız. Bu kız yiyecekler görmeye başlıyor. Kalemler, hayır. Patates kızartması, hayır. Bitki. Ah! Kate, kafanı toparlamalısın. Pekala, ne yapıyorsun? Kate, bu Kerry. Ah, üzgünüm, üzgünüm. Ah Kerry, buradaki kızımızı anlamalısın. O bir şeyler düşündü. Bu yüzden ona özel bir şey yapıyor. Tatlı değil mi? Ee, tam olarak değil. Bu sakızlı köpek balıklarını yediğinde ne olduğunu izleyin. Olamaz, olamaz. Hadi hayırlısı. Hmm. Ah hayır.
Hayır! Balık bana geri dön. Ah! Bu tam bir trajedi. Kate, bu bir jelibon. Sarışın arkadaşını yediğini sanıyor. Buraya bak. Sadece izle. Hım hım. Nom. Gördün mü sarışın? Bu bir şeker. Senin balık arkadaşın değil. Şimdi biraz rahatladın mı ha? Kesinlikle. Anne! Şu mükemmel elbiselere bir bak. Tatile mi gidiyorsun? Öyle görünüyor. Elbette tüm kuyrukları toplamalıyım. Pekala. Bu mor olmadan hiçbir yere gitmem. Evet, valize gidiyorsun. Ve klasik turuncu. Her şey hazır. Anne, bugün nereye gidiyoruz? Sanırım yakında öğreneceğiz. Havaalanına. Ama önce Elsa'yı kontrol etmeliyiz. Elsa, seyahatte yanına ne alıyorsun? Şekerler. Birkaç tane daha. Ve şimdi öncelikler listesinde ikinci sırada kıyafetler. Peki, gitmek için okeyiz. Onları valize koy ve kapat. Şimdi hadi, geç kalamayız. Wow, hepsi bitti. Ah, merhaba anne. Selam tatlım. Hanımlar ayrı ayrı tatillere çıkıyor. Hadi gidelim. Zar zor bekliyorum. İyi eğlenceler siz ikiniz. Güzel bir molayı hak ediyorsunuz. Elsa, buradan lütfen. Anne sahil beldesine gidiyor. Kuyruğu sulara çarpma zamanı. Pekala, zamanı geldi. Aç bakalım. Ah hayır. Normal kıyafetlerle dolu bir bavul. Görünürde kuyruk yok. Bu iyi değil. Ah, belki deniz kızı tatil köyündeki biri seninle paylaşır. Üzgünüm küçük hanım, bu imkansız. Hmm, aklına bir fikir geliyor. Kırt kırt. Makası eline alıp kendi kıyafetlerini oluşturuyor. Wow, mükemmel. Şu ışıltılı renklere bak. İyi işti Layla. Elsa, sana bazı haberlerim var. Anneni bulmanın ve hızlı bir ticaret kurmanın zamanı geldi. Keşke annen o kuyruğu yapmak için tüm o kıyafetlerini kesmeseydi. Bu ne dağınıklık. Sahip olduğu tek şey kuyruk. Bunlarla ne yapması gerekiyor? Gösteriyi beğendin mi Deniz Kızı Rina? Bence beğenmiş gibi. <laughs> Ne şans ama. İkiniz için de üzgünüm. Ah hay aksi. Elsa'nın bu kuyruklarla ne yapması gerek? Ah, ne yapacak acaba? Peki.
Amanın, güzel bir elbise mi? Anne deniz kızı gerçekten gurur duyuyor olmalı. Ne? Aa, tamam. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.